Üzüldü. Yine bir tekme çıktı. Ama ben Kayı'nın doğduğuna çok sevindim. Elma da sevindi. Ve yapmak istedi Kayı. Yok dedi bile. Bitti.
Bitti mi?
Evet. Şimdi ne yapayım? Ne yapayım?
Onu okut. Onu oku.
Ben bunu okudum ya.
Ay bunu oku o zaman. Al bunu oku.
Bunu sekiyorum.
Hı hı.
Bütün Kayı şeker. Ama gitmedi. Gitti. Gidemedi. Giyindi ki. Giyindi. <laughs> Benim Kayu tuvaletini öğrenmeye çalışıyorum. <laughs> Çok. Ama giydi. Yapıldı yaptı. Ama olmadı. Ama baba diş fırçası okudu. Fırçaladı Kayu. Seke didemeyeceğim. Ama didemedi. Sonra Kayu üzülmeye başladı. Ama şimdi de didemeyecekti. Babası da ona sek yapacağını söyledi. Kayu da çok sevindi.
Devamı getir, devamı getir.
<laughs>
Anlat.
Sonra sek yaptı. Gözü de parlançoydu. Süpürümüzü söyledi anne. Yaptılar, bitti. Yerde süpürdü bu. Bitti.
Hadi başka oku.
Tamam.
Şunu mu? Bunu okudum ben baba.
Bakayım. Al bunu oku. Bunu okumamışım. Hı.
Ama sen okudun mu?
Ha, okuyamadım onu. Sen oku.
Benim kaydı. Bunu sakın.